Bodrum Belediyesi Şehir Tiyatrosu tarafından sahnelenen “Kocasını Pişiren Kadın” adlı oyunun gala gösterimi yapıldı. Bodrum Belediyesi Nurol Kültür Merkezi'nde Debbie İssit'in yazdığı ve çevirisini Yasemin Erbulun'un yaptığı, Filiz Çevik Tan'ın yönettiği tiyatro oyunu “Kocasını Pişiren Kadın'ın oyuncuları Cansın Yunt, Oğulcan Çelik ve Ziba Türk Ateş'in performansları izleyiciler tarafından büyük alkış aldı. Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras'ın da izlediği oyun sonunda konuşan Bodrum Belediyesi Şehir Tiyatrosu Genel Sanat Yönetmeni Hüseyin Akşen, Şehir Tiyatrosu tarafından sahnelenen “Kocasını Pişiren Kadın” ve Uçurtmanın Kuyruğu oyunlarının yönetmenleri Filiz Çevik Tan ve Ali Şahin'le her iki oyunun oyuncu ve teknik ekibini sahneye çağırdı. Filiz Çevik Tan, konuşmasında pandemi süresince zor zamanlar geçirdiklerini belirterek, uzun, yorucu bir süreydi bizim için ama çok çok keyifle çalıştık. Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için, bizleri yalnız bırakmadığınız için, dedi. Salonun yenilenmesinde emeği geçen herkese teşekkür ederek konuşmasına devam eden Bodrum Belediyesi Şehir Tiyatrosu Genel Sanat Yönetmeni Hüseyin Akşen şunları söyledi.
Bu salona Türkiye'nin en iyi tiyatroları gelecek. Çünkü yirmi bir tane en iyi organizatörü çağırdık. Onlarla konuştuk, teknik bilgileri verdik, fotoğrafları gönderdik. Genco Erkal'dan başlamak üzere hepsi burada olacak.
Bodrum Belediyesi Şehir Tiyatrosu Müdürü Rezan Şebin, iki bin iki yılından itibaren tiyatroda emeği geçenlerin isimlerini tek tek okuyarak teşekkür ederek başladığı konuşmasına şöyle devam etti.
Çok zorluklar yaşadık elbette. Daha da yaşayacağımızı biliyoruz. Ama Sayın Başkanımız Ahmet Aras'ın da dediği gibi biz inat ediyoruz. Sabrediyoruz ve en önemlisi doğru yaptığımıza inanıyoruz. Bir gün bana bunu demiştiniz. Ve de gücümüzü aldığımız siz sanatseverlere, izleyicilerimize elbette öncelikle sizlere teşekkür ediyoruz.
Başkan Aras, tüm Şehir Tiyatrosu ekibini tek tek tebrik edip gerçekten muhteşem bir oyundu. Arkadaşlarıma, oyuncu arkadaşlarıma, tüm seyirciler adına bu çiçeği takdim etmek istiyorum diyerek oyunun yönetmeni Filiz Çeviktan'a çiçek takdim etti. Aras sözlerine şöyle devam etti.
Bu belediye başkanlığının çok stresli zamanları oluyor. Ee, yorucu da bazen. Uzun mesai saatleri olabiliyor. Bir sürü işte şikayetler, eleştiriler alabiliyorsunuz. Ee, ama tabii hizmet e, çok farklı bir duygu. Kamusal hizmet e, kutsal bir şey. Ama inanın en güzel tarafı e, bu işin kültür ve sanatla buluştuğu zaman veya insanları kültür ve sanatla buluşturabilme bence yetkisi ve yeteneği. Şimdi e, iki buçuk senedir görüyorum ki kültür ve sanat adına ne yapılıyorsa Bodrum'da çok iyi karşılanıyor. Ve e, bu bizim için çok önemli bir temel. Bodrum hep böyle olmuştu. Zaten Bodrum'un üç bin beş yüz yıllık bilinen tarihinde kültür ve sanat hep ön planda olmuştur.
Ve şimdi de tekrar Bodrum salgından da sonra tabii ki uzun süre sonra yeniden kültür ve sanatla buluşuyor. Sokakta buluşuyor, salonlarda buluşuyor, konserlerde buluşuyor, galerilerde buluşuyor. Büyük saygı duyuyorum her e, sanat dalına ve tabii ki sanatçıya. Çünkü biz sanata ve sanatçıya saygıyı ve sevgiyi de atamızdan öğrendik. Onu da biliyoruz.
Başkan Aras konuşmasının ardından Bodrum Belediyesi Şehir Tiyatrosu ekibiyle birlikte salonu dolduran seyircileri selamlayarak teşekkür etti. “Kocasını Pişiren Kadın” adlı oyunun gala gösterimi Nurol Kültür Merkezi'nde Bodrum Belediye A Ş tarafından organize edilen kokteylle sona erdi.